Evet çocuklar, şimdi basamak konusunu kavrayacağımız 4 tane soru hazırladım. Basamak konusuyla çift ve tek olma durumunu da kavrayacağız iyice. Her soruda aynı rakamları kullandım. 6, 0, 3 ve 8 rakamları. Şimdi sorulara bakıyorum. Birinci soru. 6, 0, 3, 8 rakamlarını kullanarak oluşturabileceğimiz en küçük ve en büyük sayılar. Benden istenen ne? Bu rakamları kullanarak en küçük ve en büyük sayıyı oluşturmam isteniyor. Biraz önce ne demiştik basamak konusunda? Kaç tane rakam kullanıyorsam o kadar basamaklıdır sayı demiştik. O zaman benim en küçük sayımda kaç tane rakam olacak? Tabii ki benim en küçük sayımda sadece bir rakam olmak zorunda. En küçüklük kuralını sağlayabilmesi için. Yani bir rakam varsa o zaman bu sayım benim nedir? Bir basamaklı bir sayı olacak, değil mi? Bir basamaklı sayı. Evet, en küçük sayım neydi benim? 0 rakamıyla oluşturduğum 0 sayısıydı. Geldim en büyük sayıya. İkinci sınıf olarak ne demiştik? Oluşturacağımız en büyük sayılar iki basamaklı olmak zorunda. O zaman hemen iki basamağımı çiziyorum. Şimdi bunun en büyük olması için hangi basamağa en büyük sayıyı yazıyorduk önce biz? Sayıyı oluşturmaya nereden başlıyorum? Sol taraftan başlıyorum. Buraya sayıyı en büyük yapabilecek rakamım ne benim? 0'dan 9'a kadardı rakamlar. O zaman en büyük ifadeyi sağlayan nedir? 9'dur değil mi? Ama ne diyorum? Ben buraya 9'u yazamıyorum. Neden yazamıyorum? Çünkü buradaki rakamları kullanmam lazım. Burada 0 yazdım çünkü burada 0 vardı. Sayıyı en büyük yapmak için 9 lazım ama bana diyor ki buradakileri kullan. O zaman ne yapıyorum? Buradakilerle en büyük ifadeyi sağlayacak olan nedir? Evet, tabii ki 8'dir. O zaman ben buraya 8 yazıyorum. Geldim buraya. Şimdi 8'li bir sayı bu. 80'li bir sayı. Bu sayının en büyük olması için ne yapıyorum? Yine buradan büyük sayı alacağım, değil mi? Burada rakamlarını kullanarak diyor. Yani ister iki kez kullan, ister bir kez, bir kural koymamış. Sadece bir kez kullanabilirsin demiyor. O yüzden ben sayıyı en büyük yapmak için ne yapıyorum? O zaman tekrar 8'i kullanıyorum. En büyük sayım ne olacakmış? 88. İkinci soruya geçiyorum hemen.
Yine 6, 0, 3 ve 8 rakamlarını kullanarak oluşturabileceğimiz en küçük, biraz önce de en küçük demişti ama burada ne diyor bu kez? Bir özellik daha eklemiş. En küçük tek sayı ve en büyük çift sayı demiş. Evet, biraz önce ne demiştik? Sayının en küçük olması için sadece bir rakam kullanmak yeterli. Bir rakam demek bir basamak demekti, değil mi? Bir rakam kullanılıyorsa bu sayım bir basamaklıdır. En büyük de ne yapıyordum bu kez? İki basamaklı bir sayı olmak zorunda. İki basamak demek eşittir 2 rakam kullanılması demekti. Şimdi bakıyorum. Sayıları, rakamları burada hemen bir sıralayalım. 0, 3, 6, 8. En küçük neydi burada? 0'da. Ama bana ne diyor? Tek olacak diyor. 0 neydi? Çiftti. O zaman onu geçiyorum. Ondan sonraki küçük ne var? 3. 3'ü ben nasıl sayıyordum? 2 ve bir tane tek kalıyordu. Yani 3 tekti. O zaman benim en küçük tek sayım ne olacak? 3 olacak. Buraya geldim. En büyük demiş. Sayımı en büyük yapmak için önce ne yapıyordum? Buraya en büyük rakamı koyuyordum. Yani 8'i koydum. İki basamaklı sayılarda ne demiştik? Sayının tek mi yoksa çift mi olduğunu nereden anlıyorduk biz? Buradaki sayıyı sayarak anlıyordum. Bana şimdi çift sayı oluştur dediğine göre buraya ne koymak zorundayım ben? Çift bir sayı koymak zorundayım. Buraya bakıyorum. 3'ü attım. 3 çift değil. Geriye ne kaldı? 0, 6 ve 8. Bunların üçü de çift sayılar. Bana en büyük dediği için hangisini alıyorum tabii ki? En büyük değeri sağlayacak 8'i alıyorum tekrar. En büyük çiftim yine ne oluyor? 88. Üçüncü soruya geçiyorum. 6, 0, 3, 8 rakamlarını birer kez. Bu kez ne diyor? Bu rakamları kullanamaz. Sadece birer kez kullan diyor. Birer kez kullanarak oluşturabileceğimiz en küçük ve en büyük sayı. Evet, en küçük sayıda ne demiştik? Tek rakam yeterli, yani tek basamak. En büyük sayıda iki basamaklı olmak zorundaydı. Yani iki rakam olacak. En küçük. Evet, bunların içinde hemen en küçüklüğü hangisiyle sağlıyordum? Sıfırla. En büyük sayı. Evet, sayımın en büyük olması için hemen ne yapıyordum? En büyük olan 8'i aldım, buraya yazdım. Tekrar buraya geldim.
Biraz önce en büyük sayıyı oluştururken tekrar 8'i kullanmıştım. 2 kere 8 kullandık. Ama bu kez soruda birer kez dediği için ne yapamıyorum ben? 8'i buraya yazamıyorum. Ondan sonra geriye kalan 8'i attım. En büyük sayıma bakıyorum. Sayı oluşturacak rakama 6. O zaman benim iki basamaklı en büyük sayım bu kez ne olacak? 86. Son soruya geçiyorum. Yine 6, 0, 3, 8 rakamlarını birer kez kullanarak yine birer kez kullanıyorum. Oluşturabileceğimiz en küçük dediği için bir basamağımı çizdim. En küçük sayıyı bir rakamla oluşturmak yeterliydi. En küçük çift demiş bu kez. Sayım bir basamaklı en küçük çift olacak. Sonra bakıyorum en büyük dediği için iki basamağımı çizdim. İki tane rakam kullanacağım. Ve ne diyor? Tek sayı. Sayının iki basamaklı sayıda tekliğini çiftliğini neredeki sayıyla sağlıyorduk biz? Birler basamağındaki tek sayı olacak. Bakıyorum şimdi. Burada da çift olacak. Ama nasıl çift? En küçük çift. Evet, şimdi hemen rakamlarımızı yine şurada sıralayalım küçükten büyüğe. 0, 3, 6, 8. Bakıyorum 0 neydi? Çift. 3 tek. 6 çift. 8 çift. En küçük çift dediği için bu 3 çiftten hangisi en küçüklüğü sağlayacak? Tabii ki 0. En küçük çift sayım 0. Buraya geldim. Şimdi en büyük dediği için hemen ne yapıyorum? En büyük rakamı alıp 8'i buraya bir kere koydum. Sırada sayıyı tek yapmak var. Tekliği nerede sağlıyorduk? Buraya yazılan sayıyla sağlıyordum. Zaten burada sadece bir tane tek olduğu için onu da buraya yazıyorum. 83 sayım ne oluyor? En büyük tek sayım oluyor.